Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bakın bunları yaptım. Bunların ben şimdi yaptım ve videoyu şimdi açtım. Du du du. Ve burada ters maske. At kafası abimiz, at kafası. Oğuz abimiz ve Kokulu abimiz. Dırırın, dırırın. Burada da Aykut abimiz var. Aykut abi kimler özlediyse dırırın. Yoruma yazsın. Yorum açıksa. Tanıdıklarınızı aşağı yoruma yazın, yorum açıksa ama. Çünkü yorum açık olmayabilir. Hadi arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bay bay.